İkinci kalbiniz olan bacak kaslarını güçlendirme egzersizi. Ayak, insan vücudunun ağırlığını taşıyan bir tür sütundur. Sağlıklı bir yaşam için haftada beş gün bu egzersizi günde sekiz ya da on iki tekrar yapın. En iyi saat dilimi saat on ile on iki arası. Kahvaltıdan bir ya da iki saat sonra yapabilirsiniz. Asla aç karnına yapmayın. beş nolu egzersiz, öne hamle hedef bölge, kalça, ön üst, yan ve iç bacak kasları.
Öne hamle. Başınız dik, bel kemiğini düz, ellerinizi belinizde öne bir adım atın. Öndeki diziniz doksan derece açıyla durmalı ve öndeki bacağınızın üst bölümü yere paralel olmalıdır. Arkadaki diziniz dümdüz aşağı insin. Böylece diz ekleminizde doksan derecelik açı oluştursun. dört ile sekiz saniye bu pozisyonda kalın. Öndeki bacağınıza kendinizi yukarı iterek arkadaki bacağı kaldırarak ilk pozisyona dönün. Sonra aynı hareketi diğer ayak ile yapınız. Hedef bölge kalça, ön, üst, yan ve iç bacak kasları. Sağlıkla kalın.